Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Haftanın son işlem günü. Endeks artı kapattı ama yatay vaziyette diyelim. 97,5 milyarlık işlem hacmiyle kapattık bugün. Genel olarak tahta ne yaptı arkadaşlar? Yan tahtalarda tavanlar var. Burada en iyi görüntü Sasa tavan yaptı. 200 günlüğün üzerinde iyi bir mumla yukarı attı kendini. Bakalım düzgün bir iş yapıp yönünü yukarı doğru çevirebilecekler mi belli değil. İş girişim sermayesi tavan. Benim ekranda sadece bunlar. Çünkü her kağıt yok. Kuzeyboru tavan. Tektu tavan. Yani bunlar yan tahtalar arkadaşlar. Ana tahtalarda bir numara yok. Yani artıda tutuyorlar. Bugün mesela Türk Hava Yolları 1,5 gitmemiş olsa, %1,5 gitmemiş olsa bu endeksi artı 46 puan yapamasın arkadaşlar. 50 tane Tektu Kuzeyboru tavan yapsa bu işler yine olmaz. Endeks olarak bir bakalım. Durum nedir? Arkadaşlar kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Bildirim zilini tıklayın ki yeni videolardan haberdar olasınız. Lütfen izlediğiniz videolarımı bir beğeni bir yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Algoritma öyle çalışıyor. Yoksa ben bunu sürekli istemekten çok hoşnut değilim arkadaşlar. Beğenmek ve yorum yapmak ücretli değil. Kanala abone olmak ücretli değil arkadaşlar. Teşekkür ediyorum şimdiden. Şimdi analize geçmeden önce hemen şu yasal uyarıyı da yapalım. Burada yer alan bilgiler al sat tut portföy danışmanlığı niteliğinde değildir arkadaşlar. Yatırım yatırımcının özgür iradesiyle yaptığı bir iştir. Şimdi şurada bir takoz var dedik. Hep anlatıyoruz. Gidemiyor. Şunu yapmaya çalışıyor. Hep 20 günlükten tepki veriyordu. Bugün altını çektiler. Tekrar üstüne doğru attılar. Tutunmaya çalışıyor. Ben yavaş yavaş esnetip birazcık son günlerdeki yaptıkları şu ittirmeler, balonları bir almalarını beklerim ki sağlıklı gitsin. Yoksa kötü kırılıyor. Görüntü bu. Çok istekli değil çünkü para girişinin olduğunu çok fazla düşünmüyorum. Var olan parayı oradan oraya evirip çeviriyorlar gibi bir görüntü var arkadaşlar. Yatay bakın gitti, bir önceki zirveye ulaştı. Tekrar geliyor. O bahane olur, bu bahane olur. Bunlar yavaş yavaş yine buralarda doldur boşalt yapacaklar bir dönem daha gibi gözüküyor. Teknik görüntü ben öyle yorumluyorum. Bilginiz olsun. Geçtik. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün İşmen'e bir bakıyoruz. İşmen'e epeydir bir bakmadık. İş menkul.
Onu bir inceleyelim. Şöyle bir uzaklaştıralım. Genel görünüm bir bakalım arkadaşlar. İşmenkul bugün itibariyle yukarıda olsa bile en son yükselişte pandemiyle beraber götürdükleri o borsa yatırımcısının hızlı gelip, yani pandemiden dolayı borsaya hızlı akan, faizlerin düşük kalmasından dolayı borsaya hızlı akan müşterilerin etkisiyle 2023'ün 8. ayında yaptığı zirvenin sindirmesini yapıyor. Böyle bir çıkış yok arkadaşlar. Tutamadık biz bunu. Gitti. Şurada malı serpti, geri verdiler, götürdüler. Şimdi yataya sardı. Buralar kendi bildikleri iş. Çünkü menkul değerler. Kendileri doldur boşaltı bizden iyi bilirler. Doldur boşaltları yaptığı yerler. Bakın şuraya bir kanal attım. Bu 2023'ün sonundan itibaren başlayan, benim başlattığım, çizdiğim bir kanal. Şu iki çizgi arası. Bakın şunları dikkate almayın arkadaşlar. Bunlar hep köpük. Bunlar sapmalar. Bakın gitmiş yukarıya haldır haldır ama bir anlamı yok. Küt yine geri geliyor. Çünkü bunlar ittirme, güvenmeyin. Önemli olan kanalın içerisinde yaptığı hareketler. Bu kanal içerisinde hareket etmeye devam ediyor. Bu kanalı siz de çizersiniz. Yani bizler her şeyi biliyor, sizden çok iyi biliyor değiliz. Bak bu kanalı çiz abi. Bunun alt bandına geldiği zaman al, üst bandına geldiği zaman satmak için hazır ol. 3'te 1 kuralını uygula. Olmadı üzerinde kaldı, tekrar yerine koy. Ne olur? Kardan %10 kaybedersin ama burada iyi kazanıyorsun. Yani bir bakalım yüzde kaç kazanıyorsunuz? Garanti. Dedik şurada sat. %40 kazanıyorsun. Şurada %5 %10 arası elindeki parayı, hisseyi sigortalamışsın arkadaşlar. Çok değil. Onun için genel görünüm bu. Yani şu 2023'ün 8. ayından itibaren bir çizgi attığınızda medyanı burası, ortalaması burası bu kağıdın. Altını iniyor, üstünü çıkıyor. Buralarda bu dolanıyor. Şimdi ne yaptı? Tekrar bakın o çizdiğimiz hattın üzerine attı. Orada 2 gün artıda kaldı. Ondan sonra tekrar kırmızıyla kanalın içerisine girdi. Yani siyasete ne oldu, ekonomi bu oldu. Bunlar o günlük mevzular. Tekrar geldi. 10 günlük 20 günlüğü de burada kesti. Şu dönüş mumu gibi gözüküyor arkadaşlar.
Dönüş mumu gibi gözüküyor. Yarın artı yapıp tekrar gelip buraları kontrol edebilir. Ama ben yavaş yavaş 200 günlüğü bir kontrol edeceğini tekrar düşünürüm. Teknik mantık olarak öyle bakmak lazım. Buralar kaçtır? Büyük ihtimalle 38, 38,5'lar. Buraları kontrol eder. Ha, bir problem olur. Bunun altına kırar. Kırar abi, her zaman yapıyor bu işi. Tekrar bu kanalı tekrar şuralarda kontrol etmeye gelebilir. Neresi burası? 33'ler. Denge noktası. Burayı kontrol etmeye gelebilir. Bu da kanalın alt bandına işaret eder. Gelmez mi? Gelir. İlla gelecek diye bir kural var mı? Hayır, yok. Bu bizim öngörümüz. Yapıyor bunu. Geçmişine bakıyoruz, ilerisini yorumluyoruz. Yani buradan bu hisseyi alır mıyım? Çok uzun vadeli taşıyacaksan, 3'e 5'i düşünmüyorsan alınır. Ama ben elimdeki parayı 10 hisse alacağım, 13 hisse alayım, 12 hisse alayım, yolu öyle devam edeyim diyorsan en uygun alım yerini takip edeceksin arkadaşlar. Bu temettücülerin aldığı gibi her ay başı maaşı aldığında standart git oradan o hisseyi al mantığı çok normal mantık değildir. Sizin yapmanız gereken, karı büyütmeniz gereken hisse adet portföyünü minimumda tutar arkadaşlar. Çok istikrarlı bir iş değildir. Görüntü bundan ibaret. Kaç dakikamız olmuş bakalım. 7 olmuşuz. 7,5. Buna göre takip eden arkadaşlar, borsa bu kadar basit bir iş yapmasını bilene. Yani öyle anlattıkları kadar at tut değil. Yani nedir? Bir şirket kar mı ediyor, zarar mı ediyor? Zararı neye göre yapıyor? Yatırım yaptı, ona göre mi yapıyor? Borçlanıyor, kar etmiyor. Yani EBITDA düşüyor. Veyahut da ana faaliyet alanında karlılığı mı gitti? Orada bir şey var, sadece o bakılır. Onun haricindekiler hepsi teferruattır. Ya bilmek iyidir, takip etmek iyidir ama yani hatim indiriyor gibi üzerinde uğraşmanın bir mantığı yoktur. Bu şirket iyi bir şirket. Niye iyi bir şirket İşmen? Çünkü 2023'te 1'e 3 bölünmüş. Kendisiyle beraber 4 yapmış. Normal yıllarda da iyi temettü veren temettü şirketlerinden bir tanesi olmaya başladı. Kazanan iyi bir şirket. Bunun üzerine bunun temel analizi neye yapıp duracaksın? Yani bu yıl kaç para temettü verir bu hisse? Ya ben onu hesaplayıp durmak zorunda değilim ki. Yani temettüden zengin olmuyoruz. Verirse çok şükür, Allah bereket versin. Niye ben temettüye bakmıyorum? Bu şirket bakın burada haldır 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 gitti. Bu şirket bu sene de iyi temettü verdi. Bu bilançolarda iyi. Gitti tekrar verdiler aşağıya. Geldi. Sen burada %5 şirketin %5 %6 temettü aldın. Abi sen bu karı yedirdikten sonra %5 temettü almış neye yarar ki? Bunları yapmayı öğrenmek lazım. Bu sene Hisse başına kaç para temettü verir? Yüzde kaç temettü verir? Zaten büyük kuruluşlar onu yapıyor. Gidip pat gidip oradan bakıp görüyorsun. Tahminler orada. Bunun üzerine hesaplamalar, yazmalar, çizmeler, yani bunlar sizi yorar. Gereksiz işler. Bakacağınız 3-5 parametre var. Onlara bak. Hisseyi nasıl takip edeceksin? Nerede verip nerede alacağını bileceksin. Bir tane al ver yaptığın zaman şu 3 yıllık dönem içerisinde, hatta 2-2,5 yıllık dönem içerisinde bir tane al ver yapabildiğin zaman 5 yıllık temettü gelirini alıyorsun. Ve fazlaya geçiyorsun. Bunun bilincinde olun. Yeter arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Bir beğeni, bir yorum yapın lütfen. Abone değilseniz de abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.